Çift Manet'ten herkese selamlar. Ee, geçenlerde Meltem'in telefon tutacağı düştü. Yani şurasını, vidasını sıkmamışız, gevşek kalmış. Böyle e, titreşimden gazlarken düştü. O yüzden yeni bir tane sipariş ettim. Ee, şu şekilde ürünümüz. Bu sefer de şarjlı olsun dedim. Yolda biraz şarj problemi oluyor müzik falan dinlediğimiz için. Bir bakalım kutusunda neler çıkıyor. Oo bak şöyle alyan falan gönderiyorlar. Bayılıyorum ya. Şöyle bir bakalım. İçinde alyanımız, vidalarımız gelmiş. Şimdi e, biliyorsunuz R yirmi beşlerde e, düz boru gidon şeklinde olmadığı için mecbur aynaya veya herhangi bir vidaya takılan bir versiyon almak zorundayız. Ama bunda şöyle bir güzel var. Eğer isterseniz e, yuvarlak boru şeklinde olan gidonları da takabilmeniz için böyle bir şey göndermişler. Şu şekilde şarjlı. Tabi bu soketli, biz bu soketi sökeceğiz ve akümüze bağlayacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şuralarına yapacağız ki telefonumuzu çizmesin diye. O zaman şimdi motosikletimize Meltem'in R yirmi beşine takalım. Meltem'e de bir sürpriz yapalım. Arkadaşlar Meltem'in Ponçik Beyaz Melek R yirmi beşi. Telefon tutacağımızı için şurada bir yer buldum ben. Eskiden taktığımız yer. Bunu buraya takacağız. Montajdan sonra tekrar size detayları anlatacağım. Arkadaşlar önce şöyle bir kaydırmaz bir kauçuğumuz var. Bunu bu şekilde ölçtüğümüz zaman şöyle şu boyut bize yeterli oluyor gibi görünüyor. O yüzden ne yapıyorum? Bu yarısını kesiyorum. Bunu buraya oturttuktan sonra şöyleydi bizim şeyimiz. Pardon, şu şekilde takacağız. Evet, bunları birleştiriyorum. Sonrasını vidalıyorum. Evet arkadaşlar, bunun montajını şu şekilde yaptım. Şimdi şurada R yirmi beşimizin şurada küçük bir vida yeri var gördüğünüz gibi. Şimdi orayı vidasını söktüm, oraya montajlayacağım. Arkadaşlar telefon tutacağının içinden çıkan, e, kablo biraz kısa, bayağı kısa, oldukça kısa. O yüzden ben bir kablo ekledim şu şekilde. Şöyle. Bunu buradan içeriden gizli bir şekilde götüreceğim şimdi. Tabi bunları cırtlayacağız. Bunun da buradan bağlantısını aküye yapacağım. Ondan sonra şarj cihazımız hazır. Evet arkadaşlar, montajımızı yaptık. Şurada şöyle küçük bir U S B'si var. Bu da telefonumuzun şarjını takıyoruz.
Gördüğünüz gibi şarj olmaya başladı. Güzel temiz bir montaj oldu. Tabii bu çok uzun bir kablo. Bunun için böyle kısa kablolar var, böyle beş on santimlik. Onlardan kullanabilirsiniz. Hoşça kalın.